Kayaların altında beşli altılı gruplar halinde duruyorlardı.
Kayanın üzerinden direkt şöyle gölge yaratarak üzerimden geçti. Elimde kamerayla sadece şöyle durabildim.
Kayalığın arkasında ince siyah bir kuyruk önce gözüme ilişti. Yavaş yavaş yaklaşıyorum oraya ve ürkütmek de istemiyorum. Gördüm ki gözüm alışmaya başladı. Bu leopar desenli bir vatoz. Vatozlarla ilgili Ayışığı Dalış Merkezi'nden ilk haberleri aldığımda biraz heyecanlandım. Genelde sualtı canlıları ile ilgili çok fazla haşır neşir değilim. Mağara ve batıklarla daha çok ilgileniyorum. Bunların bir üreme dönemleri olduğu için sığ sularda İstanbul'dan yola çıktık. Ve kafamda da bazı sahneleri oluşturmaya çalışıyorum. Daha önce burada bir belgesel çalışması yapmıştık yaklaşık 10 yıl evvel.
Akçay bölgesinde bulunan bizim vatoz tarlası dediğimiz bölgeye yaptığımız dalışlar çok heyecanlı ve çok eğlenceli geçti aslında. Bu bölgeye vatoz tarlası denmesinin sebebi, bu tabii ki literatüre bu şekilde geçmedi. Akçay bölgesi adı. Vatoz tarlası dememizin sebebi tek bir dalışta 50-60 vatozu ve bunlar 7-8 tür olarak değişiyor. Aynı anda görebilmemizden dolayı biz buraya vatoz tarlası dedik kendi aramızda ve adı da böyle yürüyüp gitti.
Engin Aygün, Gül Demirci ve ben üçümüz beraberdik. Engin ve Gül aynı zamanda dalışta su altı görüntülerini aldılar.
Sistemleri hazırladıktan sonra yola çıktık ve orada ilk dalıştan itibaren vatozları görmeye başladık.
Vatozlar çok ilginç hayvanlar. Yaklaşık olarak 0-15-0-20 metre derinlik arasında devamlı olarak o bölgede yaşıyorlar. 7-8 tür var bu bölgede rastlanabilen. Bizim dalışımızda hemen hemen bütün türlere görebilme şansımız oldu.
Normalde vatozları dışarıda normal zamanlarda gördüğümüzde çok ürkek canlılar. Bizi görünce hemen kaçıyorlar. Fazla yaklaşamıyoruz. Burada daha önceki deneyimlerimde bunu görmüştüm. Bunlar birkaç tane bir araya gelip bir taşın altında, kovuğun altında hareketsiz kalabiliyorlar ve ürkmüyorlar. Bunlara çok rahat yaklaşabiliyorsunuz. Tabii çok da fazla rahatsız etmemek lazım. Onların özel bir dönemleri, özel bir zamanları. Gayet savunmasızlar.
Hatay'da yaptığımız vatoz dalışları çok eğlenceli ve çok güzel geçti. Macera doluydu. Vatozlar devasa büyümüşler. Yani en küçüğü 1,5 metreydi herhalde. Öyle anımsıyorum. Sevgili Engin Aygün görüntüledi. İzleyeceğiz onların nasıl çıktığını. 4 metreye kadar uzayan vatozlar vardı.
Aslında ürkek hayvanlar fakat mesafeli ve saygılı bir şekilde yaklaşıldığında kayaların altında beşli altılı gruplar halinde duruyorlardı. Görüntü almak adına, yaklaşabilmek adına bir fırsatımız oldu. İşin ilginç tarafı tabii yılın her zamanı burada dalışa inemiyoruz. Çünkü özellikle su üstü, yani yılın belli aylarında deniz üzerindeki seyir ya da o bölgeye ulaşabilmek adına fırtınalar sebebiyle dalışa çıkılamıyor. Ama bunun ötesindeki zamanlarda tabii ki dalıştaki birazcık da şansınıza bağlı işte 2-3 türü, bazen daha fazla ki biz bunu elde edebildik, görebilme imkanı var. Türler arasında tabii ki fark var, en azından hacimsel olarak ya da büyüklükler olarak, ama ortalama benim değerlendirdiğim hacimler kanat açıklıkları 2,5-3 metreye kadar yaklaşabilen, işte daha uzun kuyruğu olanlar var, daha kısa kuyruklu olanlar var, işte balta kuyruk gibi ya da leopar vatoz gibi. Bütün bu çeşitlerin hepsini görebilme şansımız oldu ve sağ olsun Gül ve Engin bunların kayıtlarını alabildiler. O yüzden çok keyifli sualtı görüntüleri olduğuna inanıyorum.
Belli başlı vatozları çok rahatlıkla bulabildik ve görüntüledik. Ancak benim takibinde olduğum vatoz leopar desenli daha özel bir vatozdu. Biraz onu hedef olarak koydum kendime. Mutlaka onu görmem gerekiyor. Çünkü dizayn olarak, yapı olarak diğerlerinden çok farklı ve daha az gözüküyor leopar desenli. Bunu biraz hedefledik ve aramaya koyulduk.
Kayanın hemen altında lesepsiyen tür olan kedi balıklarını gördüm ve görüntülemeye başladım.
Bazısı ürküp kovuktan çıkıyor. Bir tur attıktan sonra tekrar aynı kovuğa geri dönüyor. Çünkü orada eşleri var. Tekrar oraya ulaşmak zorunda. Yani çok da insan kendini çok rahat da hissedemiyor. Çünkü onları bir şekilde rahatsız etmiş oluyoruz.
Özellikle Kızıldeniz'de rastladığımız vatozlarla kıyasladığımızda mavi benekli vatozlar da bu bölgede var. Sanırım yine Kızıldeniz üzerinden bir göçle birlikte bu bölgeye gelmişler ama bu dalışlarımızda ona çok rastlayamadık.
Bu vatozların burayı, bu bölgeyi tercih etmesinin sebebi aslında kum yapısı sebebiyle ve Ekim, Kasım, Aralık ayı boyunca buraya çiftleşmeye veya üremeye geliyorlar. Zaten burada da yaşıyorlar aslında. Biz özellikle bu dönemde daha sık bunları görmemizin sebebi hem çiftleşmeleri hem de bölgedeki mevcut rüzgarların dalışa izin vermesi. Yaz ayı süresince bu bölgede esen lodos suyu bulandırdığı için görüş olmuyor. Görüş olmadığı için biz de oraya dalışlarımızı gerçekleştirmiyoruz. Fakat bahsettiğim Ekim, Kasım, Aralık aylar içerisinde dağdan esen rüzgarın etkisiyle biz buna şark diyoruz. Görüş çok net oluyor çünkü rüzgar dağdan açığa doğru esiyor, suyu da bulandırmıyor. Vatozlar genellikle 0-15 metreler arasında oluyorlar. Hem beslenmeleri kolay oluyor bu aralıkta hem de çiftleşme ve üremeleri farklı.
Bazı yakın plan çekimlerini yaptım. Diğer işte kazık kuyruk dediğimiz vatoz cinsleri de zaten kumda yatıyordu. Onları görüntüledik. Bunlar çok iyi gidiyordu. Sanırım son dalışlardan birinde dalıcılardan beni ikaz etti. İleride bir şey gördüm diye. Ben dedim herhalde yine diğer vatozlardan biri. Açıkta bir şeye işaret ediyor, bir kayalığı işaret ediyor. O kayalığa doğru yüzmeye başladım. Bir kayalığın arkasında ince siyah bir kuyruk önce gözüme ilişti. Yavaş yavaş yaklaşıyorum oraya ve ürkütmek de istemiyorum. Tahmin de edebiliyorum şimdi ne tip bir vatoz olduğunu. Yani o kadar temkinli yaklaşıyorum ki, o kadar yavaş yaklaşıyorum ki ürküp kaçmasın diye. Çok çok nadir gözüken bir canlı ve kolay da kaçabiliyor. Nitekim bayağı bir yakınına kadar geldim. Yakınına kadar gelirken de diğer dalıcılar da konumlarını sabitlediler. Onlar da hareketsiz belli bir mesafede durdular ki ürkütmeyelim. Bayağı bir yaklaştım canlıya. Yani canlı ürkmedi, beni kabul etti. Bir süre üstüne gittikten sonra hafif bir dönüşle kuyruğu da kamerayı biraz böyle teğet geçerek önümden yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı.
Artık daha sık karşılaşmaya başladığımız bir tür var, leopar vatoz. Sadece kuyruğu 4 metre. Biz vatozu gördük ve ben korktum yaklaşmaya. Çünkü vatozun kendisi 3 metre, kuyruğu 4 metre. Sadece durduğu yerden şöyle bir sallasa herhalde <laughs> zarar verecek diye düşündüm. Fakat Engin Aygün görüntülerde siz de izleyeceksiniz. Kamerayla öyle bir girdi ki ben artık vatozu izlemiyorum. Sadece Engin Aygün'e odaklandım ve diyorum ki evet, umarım bir şey olmayacak. Umarım bir şey olmayacak.
Bu sahneyi oluştururken bir tarafta Cumhur, bir tarafta da Gül var.
Dış yapısı itibariyle mavi benekli vatozlara benzer bir türde yine leopar desenli vatozlar. Bayağı kumdan kalktığında o üzerindeki kum birazcık döküldüğünde hayvanın üzerinde, balığın üzerinde leopar desenlerini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Gayet uzun da bir kuyruğu var ve sudaki akışı yani insana çok büyük bir keyif veriyor yüzüşü.
Geniş bir alan, yaklaşık 10-12 metre derinliğinde. Derinlik de çok iyi, ışık çok iyi, her şey çok iyi.
Bizim görüntüleme ekibinden kaçan vatozlar, hiç abartmam 3 metreydi sanırım. Kayanın üzerinden direkt şöyle gölge yaratarak üzerimden geçti. Elimde kamerayla sadece şöyle durabildim. Ve direkt elimdeki kamera scooter sistemi üzerine yerleştirildiği için arkasından ben de gittim. Tabii bizim çekim ekibi beni görünce onlar da arkamızdan geldiler. 5 tane kocaman vatoz, 3-4 tanesi devasa büyüklükteydi. Üst üste yatmışlar ve bizi bekliyorlardı adeta.
Bölgenin tabii ki bakir oluşu, dalış adına çok fazla teknenin bulunmayışı da bence bu canlıların oradaki konumlanmasını ya da üreyerek artışlarını birazcık da pozitif anlamda destekleyen bir şey. Gün geçtikçe buranın daha da gelişeceğine, dalış turizmi ve diğer anlamda turistik olarak da buranın destekleneceğine inanıyorum.
Burada iyi bir aslında ekip çalışması oldu. Yani vatozlarla ilgili iyi bir doküman oldu. Sanırım İstanbul'daki veya Ankara'daki, İzmir'deki birçok dalıcı buraya rağbet edecek diye düşünüyorum.